Cüz-i ihtiyaret, adem mesuliyetten kurtarmak için akaide girmiş. Hedef kim? İnsan. İnsan kardeşim, insan. İşte kendini tanımladıkça bu sermayeni, bu değerlerini, bu sistemini böyle uyduruk, kaçırık şeylerde harcamazsın. Kıymetli olursun da adamın fiyakası artıyor. Allah Allah, ben böyle bir şeymişim ya. Özgüven geliyor. İkide bir ya hastayım, iyi değil. Kendimi kötü hissediyorum. Ne demek bu yani? Yani kendine biraz değer versen, ervah habiselere böyle prim vermezsin ki ya. O zaman değer verirsin kendine. Evradına, eskarına dikkat edersin. Davana sahiplenirsin. Haftada ne yapayım? Vallahi bu akşam ne yapayım? Ama ne derse gideyim. Yapacak bir işim yok da gideyim. Böyle derse gidilir mi? Yapacak işimiz yok da artık en son yapılacak iş gibi. Yani sanki istepne lastik gibi. Lastiği patlamış, öteki lastiği takıyor. Sahipleneceksin kardeşim, sahipleneceksin. Sahiplenmek demek, sahiplenilmek demektir. Vermek almanın adıdır. Sevilmek istiyorsan seveceksin. Sevmeden sevilmek nerede var? Allah bile kuralını şöyle işletiyor. İlk önce kendisi seviyor, sonra beni sev diyor. Ya kendine değer vereceksin. Zannediyor musun? Efendim ben şunun faturasını yatırdım. Veya pazar günü geldim burayı sildim. Lavaboları sildim. Dershanenin lavabosunu sildiğini mi zannediyorsun? Ruhunu temizliyorsun, ruhunu. Ona ait bir örnek vereyim. Suyun başında dahi olsanız diyor Allah Resulü, zaten akıyor. İktisat da alıp. Su mu bitecek ki öyle söylüyor. Ben bu hadisi söyleyince denizdeyim mesela. Su yıkanım. Denizde ya biter mi? Vallahi o hadisi hatırlayınca elimi suya sokmuyorum, utanıyorum. Tutuyorum, böyle denizde böyle yapıyorum. Abdest alırken. Meğer iktisat buradaymış, orada değilmiş. O tezahürüymüş. İktisat burada. O an ona değer vermek, onu yüceltmek. Bu bana birisi hükmediyor, böyle diyor, bu böyledir. Olaylarla insanı inşa ediyor. Ya mesela sadaka vermek çocuklara, başını okşamak diyor. Sadakadır diyor, değil mi? Sanki çocuğu sevindiriyoruz. Oysa kafasını okşadı mı, o çocuğun sıkıntısı var ya, ağlıyor yetim. Onun pozitif enerjisi çok. Onun için tutamıyor, ağlıyor. Günah yok ya, pozitif. Bizde de negatif çok. Ondan puf çekiyorsun. Elini bir koydun, iki taraf artı eksi tamamlanıyor. Çocuktaki artıyı sen yükleniyorsun. Onun nötrlerini nötrlüyorsun. Bunun adı fiziksel olarak adı pozitiflenmek, rahatlamak, dindeki adı sadaka. Dindeki adı sadaka ya. Şimdi kimi ona çocuğa iyilik mi yaptın? Aslında biziz yani.
İşte iktidarın küçük ise kadir-i mutlakın kudretine itimat et. Allah'a itimat et. Rabbin nas. Müslümanların iman sorunu yok. Rububiyet, Rablık sorunu var. Birbirimizi ilah ediniyoruz. Para ilah ediniyoruz. Kadını ilah ediniyoruz. İnternet, televizyonu ilah ediniyoruz. Terk edemiyoruz. Ne demek o? Ya şimdi bu film kaçar mı diye namazı terk eder. O zaman o film ilahtır. Birbirimizi ilah ediniyoruz. Diyoruz ki bak edile-i şeriyede, dinde şu haramdır. Eğer Risale-i Nur'da bu yoktur. Ben dinde söyleyeyim. Bu haramdır. Adam diyor ki bu haramı din diye yap diyor. Şimdi ilah edinmiş olmuyor musun onu olursa? Allah böyle diyor. Ustad da diyor ki ben dedim diye kabul etmeyiniz diyor. Menge vurmadan almayınız diyor. Ama benim hocamın bir bildiği vardır. Onun bildiğini takkeme anlar. Edile-i şeride yok, at çöpe, hiçbir değeri yoktur. Çünkü ben cennete muhtaç olduğum gibi o zat da, itaat ettiğim zat da cennete muhtaçtır. Cennet, Allah'ın cenneti var. Ustad bile öyle diyor. Başkasının değeri mi kalır? Ben dedim diye kabul etmeyiniz. Menge vurmadan almayınız. Adam dozer gibi şeriatı <laughs> kenara koyuyor. Kepçeyi böyle yapmış, gırır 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 kenara atıyor. Adam da din adına sahipleniyor. Ne acayip bir şey. Biz kitap okuyoruz, bu haldeyiz. Cemaatimiz var, bu haldeyiz. Ya cemaati olmayan, kitabı olmayan ne yapıyor? Aklım duruyor. Ya bizim önümüzde ölçü var ya. Ölçü var arkadaşlar ya. Böyle ya, kafire taraftar olmayın diyor. Zulme taraftar olmayın diyor. Allah'ın dini tektir değil mi? Haramı helalı belli değil mi? Resulullah öyle diyor. Haram belli, helal belli. Adam diyor ki başına çizmektir diyor. Dindir diyor yani.